Merhaba arkadaşlar, Akvaryum Balıkları Kuşlar Bilgi TV kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size L144 Longfin tül kuyruk vatos balıklarımızı besleme ile ilgili önemli konuları paylaşacağım. Bildiğiniz üzere vatos balıkları <clears throat> yani sebze ağırlıklı otçul balıklar olduğu için sebze ağırlıklı beslenmeleri lazım. Sebze ağırlıklı derken ilk etapta başta gelen salatalık. En çok sevdikleri salatalık, kabak, ıspanak, haşlanmış bezelye. Ispanağı da az haşlamak lazım. Daha çabuk şey yapıyorlar. Ispanaktaki özellik de hem balıklarımıza yani üremesi için, gelişimi için, bağırsaklarının çalışması için, vitamin için çok büyük faydası var. Yosun benzeri nasılsa yosunda aldığı tüm vitaminler ıspanakta var. Salatalık da yani hormonsuz olursa daha iyi olur tabii ki. Bahçeden verirseniz daha iyi olur. İkiye bölüp güzelce yıkadıktan sonra ben bu tele soktum kabloya. Kablonun demiri gelmiyor buraya. Yani demir pas yapar. Bazı şeyler salgılar. O yüzden kablonun ucunu biraz erittim. Tamamen salatala giren plastik. Demir şu an piyasada yok. Gözüken demir yok. Bu şekil salatala ortadan yardım. İkisine soktum. Dibe batmasını sağladık. Şey ise <clears throat> şöyle söyleyeyim. Ispanağı hafif haşlarsak ıspanağı saldığımız gibi kendi çöker. Ve de ıspanağı daha çabuk yerler. Normal saf ıspanağı, bildiğimiz ıspanağı hiçbir müdahale etmeden alıp yıkayıp direkt koyduğumuz zaman balıklarımız hem çok zorlanıyorlar hem de suya batmıyor. Ama hafif haşladığımız zaman, çok değil tabi, dağılacak kadar değil. Kaynar suya sokuyoruz, tüpü kapatıyoruz, 5 dakika duruyor. Yani kaynatmıyoruz, 5 dakika duruyor, sıcak suda çıkarıyoruz, onu veriyoruz. Bezelyeyi kaynatıyoruz. Yine o şekilde bezelyeyi de çok seviyorlar. Kabağa hiç müdahale etmiyoruz. Aynı şekilde salatalık nasıl veriliyorsa bu şekilde salatalık gibi ikiye de bölüp dilim dilim de yapıp veriyoruz. <clears throat> Vatos balıklarımız üremesi için bu şekil bir besleme sistemi. Şimdi bazı arkadaşlar var işte, abi benim vatos balıklarım işte 1,5 yaşında oldular, hala daha yavru alamıyorum. Beslenme düzenlemesi sadece kuru yem. Sadece kuru yemle vatos balıklarımız yani istediğimiz randıman alamayız. Ne büyümesi, gelişmesi, ne üremesi, ne sağlığı açısından sadece kuru yemle vatos balığımız beslenmez. Yani ben bir gün kuru yem veriyorsam bir gün salatalık veriyorum. İkinci gün Palet yem oluyor vatos balıklarına özel. Palet yem veriyorsam 3. gün kabak veriyorum. 4. gün bezelye veriyorum. 5. gün normal kuru yem veriyorum. 6. gün aç bırakıyorum. Hiçbir şey vermiyorum. 7. gün başka bir şey. O şekilde derken bu şekilde bir beslenme sırasına sokmuşum. Bu şekilde balıklarımızı güzel bir şekilde besliyoruz. Gördüğünüz gibi iki dişi, iki erkek, iki de yavrumuz var. Yavrularımızı verdik. Son iki tane kalmıştı. Bunları da yakalayamamıştım. Bunlar da böyle kaldı. Böyle dedim, bunlar burada kalsın. Büyüsünler, belki dişi çıkar. Çünkü iki dişi iki erkek var. Bunlar da dişi çıkarsa daha iyi olur. Daha sağlıklı olur yani diye düşündüm. Çıkmazsa da artık yine onları da birisine veririz ya da takas yaparız. İki dişi iki erkek olur da tam randıman olmaz yani. Dört dişi iki erkek olursa daha sağlam bir koloni ve yavrulamaya başladığı zaman durduramazlar kendilerini mesela. Şu an bu kolonimiz ayda bir kere yavru vermekte. Şimdi 1,5 sene içinde mesela yavru yapmamış vatos balıklarımız var. L144, işte mavi gözler, kırmızı göz olsun, LDA olsun, düz kuyruk olsun. Bunlardan 1,5-2 senede bile yavru alamayan arkadaşlarım var. Onlara şahit oldum. O yüzden bunlardan işte yavru almamız için bunlara bol ağırlıklı sebze vereceğiz. Bol ağırlıklı sebze verme saatimiz de aynı olursa daha iyi olur. Mesela ben akşamdan akşama veriyorum. Saatleri belli. Akşam 8-9 arası mesela. Ne oluyor? Düzenli beslenme oluyor. Düzenli besleme de gelişimi olsun, üremesi olsun, sağlığı açısından da, gelişim açısından da mükemmel bir şekilde <clears throat> affedersiniz, büyümesini, balığımızın sağlıklı olmasını sağlıyor. Şimdi vatos balıklarımızda da bir olmazsa olmaz mangrove kökü. Birçok ağaç kökü var mesela vatos balıklarımıza koyabileceğimiz. Ama ben en uygun gördüğüm mangrove kökü. Çünkü mangrove kökünü daha rahat kemiriyorlar, daha iyi kemiriyorlar. Hatta dışkıları bile mangrove kökü oluyor mesela. Mesela yem <clears throat> yemediler ya da yem veremediniz, evde değildiniz. Mangrove kökünü kemirmesini seviyorlar. Mangrove kökü de suda hafif bir sarılık yapıyor. Yani bu da akvaryum içindeki balıklarımıza doğal ortamı sağlıyor. Yani balıkların olması gereken, vatos balıklarımız olması gereken sarımtırak bir su. Öyle cam gibi bembeyaz kar gibi su olmayacak. Yani balıkların istenen görüntüyü bu şekilde alıyoruz. Sadece su değil, suya salgılamış olduğu bazı maddeler de, materyaller falan balıklarımıza çok büyük faydası var. Tabii ki birçok kök koyabiliriz. Birçok kök Akvaryum içine koyabiliriz vatoslarımız için. Ama ben mesela söğüt de koyan arkadaşlar da var. Ama ben en çok tavsiye ettiğim mangrove köküdür yani. Mangrove kökünü tek geçerim. Mangrove kökünü de orijinal olmasını anlamak için suya salıyorsunuz. Ağır ağır batıyor ve dibe çöküyor, öyle kalıyor. Sahte mangrove kökleri de suya batırıyorsunuz, tekrardan kalkıyor, içeride havalanıyor. Tam üste çıkmasa bile suyun ortalarında inip çıkıyor, inip çıkıyor, inip çıkıyor falan yani. <clears throat> Bu da aklınızda bulunsun. Vatos balıklarının üremesi şöyle diyeyim, su sıcaklığı 22 ile 24 derece arasında olması lazım. Tabii ki 28-30 derecede de ürüyorlar ama vatos balıkları genelde kışın üremeyi severler. Yani hava soğuyor, kış gelmiş deyip o zaman onlar yumurta yavru yapıyorlar. İşte 28-30 derecede de oluyor ama koloni çok sağlam, çok sağlıklı, işte her şey şartlar çok iyiyse o şekilde oluyor. Ama tabii ki 28 derecede mesela evinde ısıtıcı takıp 28 dereceye almayın arkadaşlar. Kışın olsun dahi. Kışın 24 derece. Yazın zaten ister istemez 25, 26, 27'ye çıkıyor. Ona yapacak bir şey yok. Vatos balıklarımız 22-24 derece sıcaklığı. Beslenme koşulları tamamen bitkisel. Ayda bir kere <clears throat> protein ağırlıklı ya da işte iki kere, dört kere ben bazen verdiğim oluyor da pek de tavsiye etmiyorum yani. O çok nadiren dört kere. Ayda bir iki kere protein ağırlıklı da yem verebilirsiniz. Balıklarımıza da biliyorsunuz yani ne kadar olsa bile otçul olsa bile protein yemeleri lazım. Yani protein biraz bünyeleri alması lazım. Çok fazla protein verdiğimiz zaman da, protein ağırlıklı yem verdiğimiz zaman iç parazit olma riski yüksek. Vatoz balıklarımızda iç parazit hastalığından kurtulma şansı çok nadir. Bu yüzden çok nadir olduğu için de yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bitkisel olarak seri bir şekilde bakıyoruz. Su sıcaklığımızı 22-24 dereceye ayarlıyoruz. Haftada en az bir iki kez dip sifon yapıyoruz. Su değişimi çok önemli vatos balıklarımızda. 5 litrelik bir bidonun altını iğneyle deliyoruz. Suyu dolduruyoruz. Dinlenmiş su oluyor ya da arıtıcı suyu oluyor. Akvaryum üzerine koyuyoruz. O şekilde oradan damlayarak ya da çok ince bir şekilde sızarak dip sifon yaptığımızdaki suyu yerine tedarik ediyor. Bu da aklınızda bulunsun.
Bu da çok önemli bir konu. Lambur lumbur su değişimi yaptığımız zaman da vatos balıklarımız beyaz benek olma riski çok yüksek. Özellikle yavrularda. Vatos balığımız yumurtladıktan sonra kesinlikle bir ay içinde su değişimi yapmıyoruz. Dip sifon yapıp suyu süzdükten sonra tekrar aynı suyu koyuyoruz. Ya da işte dediğim gibi arıtıcıdan ya da arıtıcılıktan aldıktan sonra dahi dinlenmiş suyu damlama sistemiyle akvaryumumuzun içine boşaltıyoruz. Yani sızma sistemiyle aldığımız suyu yerine dolduruyoruz. Seviyesine geliyor. Güzel bir filtreme sistemimiz olması yeterlidir. Vatos balıklarımız ışıkta pek yem yemeyi sevmezler. Genelde karanlıkta onlar camlardaki yosunlar olsun ya da yem olsun karanlıkta yem yemeye çıkarlar. Işıkları kapalı tutarsanız balıklarınız daha sağlıklı yem yer. Benim ışığım kapalı, sadece kameranın ışığı oraya vuruyor. Acıktılar, salatalığı da çok sevdikleri için geliyorlar. Yoksa başka türlü gelmezler. Sormak istedikleriniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her türlü sorulara açığım. Her türlü yorumlarınıza cevaplarım. Hatta işte yorum yapan arkadaşlar bazen sıkılıyor. Sıkılmayın, ben yorumlara her türlü cevap veririm. Her ne çeşit yorum olursa olsun. Vatos balıkları hakkında daha fazla sormak istediklerinizi dediğim gibi hani yavruladıktan sonra da yavrular çıktıktan sonraki de süreç de çok önemli. Bu süreci de hakkında da sorular sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı olacağımdan emin olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Yani kendinize iyi bakın. Daha anlatacak çok şey var da zaman almaz. Hepinize cümleten iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlarım. Hoşçakalın hobilciler. Hayırlı akşamlar.